Ala Resulüne Muhammed'e salavat. İki cihan serverine salavat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek yirmi üç yıl peygamberlik yaptı. Bu yirmi üç yıllık peygamberlik döneminde dini dünyanın her tarafına yaydı. Elçiler gönderdi. Efendime söyleyeyim, mektuplar gönderdi. Allah'ın dinine davet etti. İman eden etti, etmeyen etmedi. Fakat Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam bütün İslam coğrafyasında ve daha uzaklara kadar, efendime söyleyeyim, Rumeli'ne kadar, e, o zamanın eski ismi Moskov, Moskova, o zaman işte Rusya'nın eski ismi Moskova. Moskova'ya kadar e, efendime söyleyeyim, mektup gönderdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ etti. Ben Allah'ın Resulü Muhammed sizi İslam dinine davet ediyorum. Tek olan Allah, bir olan Allah'a yön dönmenizi istiyorum. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ ederken hiçbir zaman dinde zorlama yapmadı. Bak, zorlama diye bir şey yok dinde. Çünkü cüzi iradeyi Allah sana bırakmış oluyor. Hani Allah bir kulunun zorla iman etmesini niye istesin ki? İmtihanın manası kalmaz. Kul kendi iradesiyle, kul kendi inancıyla, itikadıyla, kendi düşüncesi, fikriyle Allah'a yön dönecek. İşte kulun Allah'a yön dönmesi için gerçek manada İslam'ı da hakkıyla yaşayan insanlar örnek olacak. Peygamberimiz, Peygamberimizin o kadar insanlara efendime söyleyeyim ikna etme kabiliyeti, kabiliyeti olsun, insanları İslam'a davet ettiği zaman insanların ona etrafında pervane olmasının sebebi çünkü o duruşuyla, Allah'ın emriyle, Allah'ın emir ve yasaklarına mükemmel bir şekilde uyduğu gibi ahlaki değerlerle de güzel bir ahlak sahibi olarak da insanlara davrandığı için insanları cezbetti. Ahlakıyla, davranışıyla, karakteriyle, kabiliyetiyle, bakışıyla, muhabbetiyle, ilgi alakasıyla, sevgisiyle, şefkatiyle, adaletiyle. Yani peygamberi insanları çeken peygamberin ahlakıydı.
Şimdi bütün insanlar Müslümanım diyenlerden kastediyorum. Zaten Müslüman olmayanlarla şu anda bizim bir muhasebemiz yok. Onlar iman edecekler ki o zaman bizim İslam şemsiyesinin altına girecekler. Fakat İslam'a İslam'a en büyük zararı veren ben Müslümanım deyip sözde Müslüman olup özde iman etmeyen, gerçek iman etmeyen, dilde Müslüman olup ahlakta Yezidce yaşayan, sözde Müslüman olup nefsi emmare sıfatında hayatını nefsine, şeytana uymuş, o şekilde yaşayan insanların yüzünden İslam'a darbe geliyor. İslam dinine zarar o yüzden geliyor. Bir Yahudi olsun, bir Hristiyan olsun veya bir ateist olsun veya hiçbir dine mensup olmayan bir insan olsun, eğer ki sende İslam cevherini, İslam aynası oluyorsan, ayna olabiliyorsan, güzel bir ahlakı sergiliyorsan, Allah'ın istediği muradı, Peygamberimizin birebir ahlakını, yaşantısını hayatına geçirip o şekilde güzel ahlak sahibi olarak yaşayabiliyorsan, zaten yani Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa senin o ahlakına karşı gelmez. Çünkü güzel ahlak insanlığın kayıp hazinesidir. Bütün insanlığın. Herkes aslında güzel ahlak istiyor ama gel gör ki nefislerine uydukları için, nefislerine tabi oldukları için güzel ahlakı kabul etmek ağırlarına gidiyor. Çünkü güzel ahlak sahibi olduğun zaman nefsinden vazgeçmen gerekiyor. Veya nefsin dediğini yapmaman gerekiyor. Çünkü güzel ahlak ruhla alakalı bir şeydir. Ama kötü ahlak nefisle alakalı bir şeydir. Yani nefsinden vazgeçmek istemeyen insanlar kötü ahlaklarını sergiliyorlar. Her ne kadar dilde de ben Müslümanım dese, ben iman ettim dese, ben müminim de dese, ama onun fiili, onun davranışı, onun ne kadar Müslüman, ne kadar mümin, ne kadar inançlı veya ne kadar inançsız veya münafık mı değil mi? İşte bunu onun davranışı belirler. E şimdi günümüzde İslam'ı temsil manasında temsil ettiğiniz söyleyen din adamları var. Hocalar var, alimler var, yok ilahiyatçılar var, yok müftüler var, yok efendime söyleyeyim bir sürü din adına çıkan tarikat, cemaat liderleri var. Arkadaş, siz güzel ahlakla bu dini sergilemezseniz hayatınızda inandırıcınızı yitirirsiniz. İnandıramazsınız insana. Yani bir taraftan nalına vurup bir taraftan mıhına vurmak olur mu? Müslümanlıkta öyle bir şey yok.
Müslümanım diyorsan, din adına hareket ediyorsan, Allah'ın emrine uyacağım, peygamberin yoluna gideceğim diyorsan, o zaman onun çizgisinden ayrılmaman lazım. Peygamberin çizgisinde sırat-ı müstakim vardı. Dost doğru yol. Ama sen kalkar müminim, müminim dersin veya bir alimim dersin veya bir tarikat şeyhiyim dersin veya bir, bir cemaat mensubuyum dersin. Fakat yanı tarafında yalan söylersen işte İslam'a zarar vermiş oluyorsun. Dedikodu, fitne, gıybet, iftira atarsan yalan söylemiş, efendime söyleyeyim İslam'ı küçültmüş olursun. İslam'a leke getirmiş olursun. Yani bir İslam adı altında bir insan yanlış yaptığı zaman, ki İslam kisvesi varsa onda veya bir dini bir kisve taşıyorsa, onun yaptığı yanlış dine mal oluyor. Küfrettiriyor dine. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, küfreden bizden, küfrettiren bizden değil. Çünkü sen bir ailenin mensubu bile olsan bir yerde hata yaparsan o aileye küfrettirirsin. Sen bir köyün evladı olsan gidip başka bir yerde hata yaparsan veya orada bir hata yaparsan orayı lekelersin. Sen bir memleketin adamı olsan gidip başka bir memlekette yanlış hata isyana girersin, o memleketi kötülersin. Ya arkadaş, sen bir din mensubuysan, din alimiysen veya din adına bir icraat yürütüyorsan senin yaptığın yanlış peygambere zarar veriyor, dine zarar veriyor, peygamberin bırakmış olduğu İslam ahlakına zarar veriyor. Ya adam gibi İslam dinini yaşayacaksın, nefsinle mücadele edip hakkıyla sırat-ı müstakim yolunda gideceksin ya da bu işi efendime söyleyeyim ehlinden öğreneceksin. Gerçek mümin ne demektir? Gerçek Müslüman nasıl olmalı? Bir müminde olması gereken hasletler, güzellikler neyse ki peygamberimizdeki o ahlak, ahlak-ı Muhammediye. İşte ahlak-ı Muhammediye kendinde taşıyamıyorsan, ona sahip çıkamıyorsan, bir taraftan nefsinin dediğini yapıp bir taraftan da hakkın dediğini yaparsan, işte o zaman sen İslam'a küfrettirirsin. Mü- mümin Müslümanın kıblesi Allah'tır kardeş. Kıblesi Allah'tır. Fakat kıblesi Allah'tır da ama herkes gerçek manada hakkı bulamıyor. Herkes gerçek manada Allah'ı bilemiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkıyla anlattığı halde Allah Kur'an-ı Kerim'de Habibim Dediği halde elçi olarak onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i Kur'an'da atfettiği halde o insanlar inanmadılar, inanmak istemediler, işlerine gelmedi, kabul etmediler, reddettiler, kötülediler. Yani nefis öyle bir şey. Peygamberi taşladılar, peygambere iftiralar attılar. Bak nefis yapıyor bunu, şeytan yapıyor bunu. Nefisle şeytan bir oldu mu Allah'ı da yalanlıyor, peygamberi de yalanlıyor, dini de yalanlıyor ve İslam'ı da yalanlıyor, ahlakı da yalanlıyor. E bu inkarcı kısım. Müşrik olan, inkarcı olan veya reddeden kısım. Onu bir kenara koyalım. E bir de Müslüman kisvesine girip müminim deyip, Müslümanım deyip İslami bir <laughs> şey temsil manasında yaşayan bir insan, onun her haline dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü o ahlakı yakalaması gerekiyor. Eğer o ahlak sahibi değilse sen nasıl bir İslam'ı temsil edebilirsin? Nasıl bir alimlik yapabilirsin? Nasıl alimim diyebilirsin? Nasıl bir tarikat lideriyim diyebilirsin veya bir tarikat mensubuyum diyebilirsin? Olmaz. Bir tarikat mensubu her şeyine dikkat eder. Ahlakına, dürüstlüğüne, karakterine ve insanlarla olan kul, kullarla olan diyaloğuna ve Allah ile olan münasebetine, yaptığı her şeye kılı kırka yarar, o bir parçasına bu da kalındır der. İnce anlayış sahibi olması gerekiyor. Hassas olması gerekiyor. Ve her türlü insanların hakkına, hukukuna riayet ettiği gibi kendisiyle Allah arasındaki münasebete de çok hassas bir şekilde kendi kulluğunu yapması gerekiyor. Ha, şimdi insanlar niye dine düşman oluyorlar veya niye tarikatlara düşman oluyorlar veya niye İslam'a düşman oluyorlar? Ya sahtekar Müslümanım deyip de sahtekarlık yapanlar var. Müslümanım deyip sahtekarlık yaptığı zaman İslam'a darbe vuruyor kardeşim, İslam'a zarar veriyor. E be ahlaksız. Eğer beceremiyorsan veyahut da kendini o kisvede gösterme veya kendini öyle tanıtma. E tanıttıysan ona layık olman gerekiyor. Hem peygamberin yolundayım diyeceksin, hem bir tarikat mensubuyum diyeceksin, veya bir cemaat mensubuyum diyeceksin, veya bir din adamıyım diyeceksin, veya alimim diyeceksin, sofiyim, dervişim veyahut da neyse ne. Kalkacaksın, dinin, ahlakın zıttını yapacaksın. Kalkacaksın, Allah'ın emrinin zıttını yapacaksın. Kalkacaksın, sırat-ı müstakim yolundan sapacaksın. Ondan sonra ben benlik davası çalacaksın veya ortalıkta gezeceksin, caka satacaksın. İşte sen aslında İslam'a zarar veriyorsun. Sen aslında peygamberin bırakmış olduğu mirasa zarar veriyorsun. O güzel ahlaka zarar veriyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısında durup da kimse onun kendi ahlakıyla alakalı peygamberi yargılamadı.
Peygamberin duruşuyla, davranışıyla, kişiliğiyle, kabiliyetiyle, karakteriyle alakalı yargılamadı. Allah'ın emirlerini aktarırken Allah'ın emirlerini kabul etmeyen nefisler kendi çıkarlarına, menfaatlerine dokunduğu için reddettiler. Haliyle reddederken peygamberi de reddetmiş oluyorlar. Peygambere karşı gelmelerinin sebebi peygamber Allah'ın ayetlerini anlatıyordu. Allah'ın ayetlerini onlara efendime söyleyeyim emrediyordu. Allah'ın emirlerini bildiriyordu. Peki karşı gelmelerin sebebi ne? Allah'ın istediğini yapmak istemiyoruz diyorlar. Bizim istediğimiz olacak. Şimdi günümüzde insanlar dine karşı gelmesinin sebebinden çok büyük bir sebeptir bu. Sahte din adamları, sahte alimler, yani sahteden kasıt ne? Olmadan oldum diyenler. Yarı iman sahibi olanlar. Ahlakını güzelleştirmeden kendini güzel görenler. Dinin gerçek manada hakikatin sırrına ermeden kendini hakikatte zannedenler. Kur'an'ı biraz öğrenip veya bir ilim tedris, tedrisatından geçip nefis ve şeytanın benliğine bürünüp insanlara İslam'ı yanlış aktaran veya dedikodu, fitne, gıybet, her türlü zina, isyan, küfür, her türlü arsızlık, kopukluk, adaletsizlik veya kul hakkı ne dersen de bunların hepsini o hataları işleyip bir taraftan da İslam'dan dem vuruyorlar. İşte onlar bu dine zarar veriyorlar. Bu dine zarar veriyorlar arkadaş. Hem İslam mensubuyum diyeceksin, müminim diyeceksin, alimim diyeceksin veya bir cemaat ve bir tarikat veya bir oluşumun içinde bulunacaksın. Kalkacaksın peygamberin zıttını yapacaksın. Kalkacaksın Allah'ın emrinin zıttını yapacaksın. Veya ahlaki değerlerin zıttını yapacaksın. O zaman senin o hakikatin nerede kaldı? Senin o din anlayışın nerede kaldı? Senin o peygamberin güzel ahlak anlayışı nerede kaldı? Sırat-ı müstakim nerede kaldı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir ayet beni ihtiyarlattı diyor. Emrolunduğun gibi dost doğru ol ey Habibim Muhammed. Bu ayet beni çok ihtiyarlattı diyor. Emrolunduğun gibi dost doğru olacaksın. Ya da bilmiyorsan yapmayacaksın arkadaş. İnsanlara kılavuzluk yapmaya kalkıyorsun veya insanlara önderlik yapmaya kalkıyorsun veya insanlara dini alimim diye ortalıkta geziyorsun veya da peşinde insanlar sürüklüyorsun veya insanlara bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Arkadaş sen hala kendine oturtamamışsın bu İslam ahlakını. Hala sen Allah'ı anlayamamışsın. Hala sen peygamberi keşfedememişsin. Hala sen Allah'ın mesajını kendi bedenine nüfuz ettirmemişsin. Kalbine nakşetmemişsin. Hayatının efendime söyleyeyim hayatında sergilememişsin. Sen kalkıp da alimim desen ne olur, e, hocayım desen ne olur, müftiyim desen ne olur. Bırak onu, ne derse desinler sana.
Ama sen bunu hayatın içinde sergilersen zaten toplum nezdinde senin o ahlakın bir ayet gibi insanlara yansır. Güzel ahlak Allah'ın parçasıdır. Allah'tan gelen bir nimettir. Güzel ahlak peygamberin efendime söyleyeyim bize olan mirasıdır. Güzel ahlakları tamamlamak için gönderdim ey Habibim dedi Muhammed. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme seni güzel ahlakları tamamlamak için gönderdim diyor Cenab-ı Allah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ben de güzel ahlakları tamamlamak için göndermiş bir peygamberim diyor. Ne bir savaş peygamberi ne bir mucize peygamberim diyor. E şimdi yani bu devirde bak arkadaşlar söylüyorum. Bu devirde sakallılardan korkacaksın arkadaş. Bak açık söylüyorum. Sakallılar bu dine zarar veriyor. Cübbeliler, sarıklılar İslam dinine çok büyük zarar veriyor. Kisveyle insanları kandırıyorlar. İslam kisvesine bürünüp affedersin şarlatanlık yapıyorlar. Çok affedersin ahlak dışı davranışlar yapıyorlar. Peygamberin ahlakına uymayan, İslam ahlakına uymayan, Allah'ın efendime söyleyeyim emir ve yasaklarına dikkat etmeyen bir ahlak anlayışıyla yaşıyorlar. İşte bunlar dini temsil eden tipler. Ya cübbe sarık giymek ne demek? Peygambere benzemek demek. Ama ahlakın benzemese, tipin benzese ne olur ya? Sen insanları aldatırsın. İnsanları kandırırsın. İnsanların duygularını sömürürsün. Yalan söylersen bir taraftan cübbe sarık olsa senden olur. Sakal olsa ne olur? Dedikodu, fitne, gıybet, hasetlik, fesatlık, yalan dolan yapıyorsan o cübbe sarığı, sakalı bırakman dine küfrettiriyorsun. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme cehennem gösteriyor. Bakıyor ki büyük bir çoğunlukta alimler de var. Bunu ashabalara anlatıyor. Ashabalar soruyor. Ya Resulallah niye büyük bir çoğunlukta alimler? Onlar gerçek manada ilmiyle amel etmeyenler. Bak ilmiyle amel etmeyenler. İlmiyle amel etmek ne demek? Allah doğruluğu emrediyor ama o yamukluğu seçmiş. Allah güzel ahlakı emrediyor, o ahlaksızlığı seçmiş. Allah alçak gönüllü tevazu sahibi olup mert, yiğit, sadık ve insanların hakkına, hukukuna riayet edip kul hakkına girmeden yaşamayı sevgiyle, muhabbetle, şefkatle, Peygamberimizin birebir ahlakı işte ya. Onun ahlakıyla ahlaklanman gerekiyor. İşte o zaman gerçek mümin oluyorsun. Ama kisveye bürünmüşsün. Yani maymundan daha öte şarlatanlık yapıyorsun. Kisveye bürünmüşsün. Efendime söyleyeyim dini farklı çıkar ve menfaatlerine alet ediyorsun.
İnsanlar arasında sınıf ayrımı yapıyorsun. İnsanlar arasında çıkar menfaat ayrımı yapıyorsun. İnsanlar arasında ırk ayrımı yapıyorsun. Efendime söyleyeyim, kalkıp da bir din, bir din herhangi bir partinin kuyruğu olamaz. Öyle bir şey yoktur kardeş. Din Allah içindir. Din seninle Allah'ın arasında olan bir münasebettir. Kalkıp da dini temsil manasında insanları bir partiye veya da bir zihniyete, bir ideolojiye sürüklemek, işte orada benlik davası çalıp insanların etrafındaki bulunan insanların üzerinden bir prim elde etmek veya bir çıkar menfaat veya desinler diye veya kendine bir kapı açmak. İşte bu şekilde hareket edenler partiyle, purtuyla veyahut da bir ideolojinin peşinde, din o kadar basit mi ya? Yani ideolojiler dinin üzerinde mi ki sen dini ideolojilerin peşine takıyorsun? İdeol, partiler ideolojilerle ayakta duruyor. Herkesin bir ideolojisi var. Onu ideoloji üzerine bir parti kuruyor. O parti anlayışıyla insanlara kendini anlatıyor ve insanlardan sempati veyahut da bir <laughs> destek alıp çıkıp bir hükümet oluyor ya da parti kuruyor ve mecliste yer alıyor. Hizmet için bir mücadeleye giriyor. Ama din, din alimi olsun, gerçek bir mümin olsun, böyle dünyalık çıkar ve menfaat içinde dünyalık makam mevki, şan şöhret veyahut da farklı bir ideolojilerin peşinden gitmez. Gitmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında böyle bir şey yok. Eshabelerin hayatında böyle bir şey yok. Şimdi herkes birbirini partili, partili olup olmamakla din, dinini ölçüyorlar. Öyle bir anlayış olur mu ya? Kulun imanını Allah bilir. Kulun kalbindeki Allah ile olan bağlantısı, münasebetini Allah bilir. İnsanları sınıf ayrımı yaparak işte sen şu partideysen Müslümansın, şu partideysen Müslüman değilsin. O anlayışı atın bir kenara. Yanlış bir anlayış. Öyle insanlar var, aldanır. Aldanılmıştır. Yani bu avam tabakası farklı, dini temsil eden din temsilcileri, yani din temsilcisi kasıt ne? Ben alimim diyor. Alim kisvesi giymiş bir cemaat lideri, tarikat lideri veyahut da bir yani dini bir oluşum. Bunun başındaki kişi kalkıyor, insanları bir ideolojinin peşine sürüklüyor. Benim sözüm bunlara. Bu avam Genel anlamda insanlara avam denir. Avam ne demek? Hakkıyla, gerçek manada hakkıyla İslam'ı bilmeyen, gerçek manada hakkıyla dini bilmeyen, gerçek manada gerçek bir mümin sıfatına giremeyen insanlar. Bunlar avam tabakası. İşte bu avam tabakasının içinde hardal tanesi kadar da olsa içinde iman olan, Allah korkusu olan veya Allah sevgisi olan veya Allah'a karşı bir, bir muhabbet olan insanları o inançlarından dolayı aldatıp sömürüp yönlendiren insanlar var. Seni eğer biri yönünü Allah'a çevirmek istiyorsa, Allah'a çeviriyorsa o zaman amenna. Ama senin yönünü menfaat ve çıkara doğru, makam mevkiye doğru veya farklı bir ideolojiye doğru sürüklüyorsa işte o zaman sen efendime söyleyeyim bunlara boyun bükmek zorunda değilsin. Çünkü en büyük, senin en büyük ideolojin, en, en büyük idealin Allah'a kul olmak olacak. Güzel ahlak sahibi olmak olacak. Ve insanlar içerisinde adaletli, merhametli, şefkatli, dürüst ve düzgün bir insan olacaksın. Senin ideolojin bu olacak. Ha, beş senede bir seçim oluyor. Bir bakıyorsun ki efendime söyleyeyim dini içine sokuyorlar, alet etmeye çalışıyorlar. E arkadaş, dini alet ediyorsun da İslam'ım diye, Müslümanım diye çıkan partiler içinde affedersin her türlü pislik barındırıyor. Peki bu, bu İslam'a darbe değil mi? Bu mümine darbe değil mi? Bu İslam ahlakına darbe değil mi? İslam'ın temeline veya İslam'ın gelişine zarar vermiyor mu? Peki bundaki, bundan sonraki nesiller senin neyine inanacak? E ben Müslümanım deyip haram işliyorsan, ben Müslümanım deyip kul hakkı yiyorsan, ben Müslümanım deyip haksızlık yapıyorsan, ben Müslümanım deyip de farklı bir yanlış pisliklerle meşgul oluyorsan, işte o zaman senin o Müslümanlığın İslam'ın önüne set çekiyor. İnsanların da İslam'a inancını yitiriyor. Müslümanlık böyleyse kalsın kardeşim diyor. E sen buna sebep oluyorsun. Olumsuz tarafı oluyorsun sen. İşte bu münafıklıktır. İki yüzlülüktür. İçi dışı bir olmamaktır. Özü sözü bir olmamaktır. İnsan dürüst olacak. Allah'a kulluk yapıyorsan bu kulluğunu insanların üzerine efendime söyleyeyim farklı amaçlar işi kullanmayacaksın. Kulluğu sana Allah'a. Ama sen ahlakını insanlara sergileyeceksin. Dürüstlüğünü sergileyeceksin. Kabiliyetini, karakterini, güzel ahlakını sergileyeceksin. Senin namazını insanlar görse ne olur, görmese ne olur? Senin hacını insanlar bilse ne olur, bilmese ne olur? Senin ibadetini, Allah'a olan ibadetini insanlar bilse ne olur, bilmese ne olur ya? Desinler diye Kur'an okursan, desinler diye namaz kılarsan, desinler diye ibadet yaparsan, desinler diye hayır hasenat yaparsan, desinler diye yapmış olursun. Allah'ın rızası yoktur o işte. Ama Allah'a olan kulluğun Allah ile senin arandaki sırrındır.
O defter burada açılacak, mahşer günü açılacak. O defter burada. Ama sen Allah'a bir taraftan kulluk yaparken kullar üzerinde Allah'lık yapmaya çalışıyorsun. Olmaz. Olmaz. Sen kul olacaksın Allah'a, insanlara da merhametli, şefkatli, adaletli ve dürüst bir insan olacaksın. Yanlış yapmayacaksın. Bir din, Müslümanım diyorsan yapmayacaksın arkadaşım. Ha Müslüman değilim, istediğim gibi yaşam diyorsan Allah yolunu açık etsin kardeşim. Ama Müslümanım diyorsan, bir din temsilcisi veya din adına bir şeyler yapıyorsan, işte o zaman senin yaptığın her şey dine, peygambere ve Allah'a olumsuz taraftan yansıyor. İnsanlar da bunu görüyor. Ve bu insanlar bunun karşısında sessiz kalmaz. Çünkü insanlar netice itibariyle toplum artık yani iletişim de hızlanmış. Her an her şey istediğin yere ulaşıyor. Ama yanlış bir şey yaptığın zaman işte o yanlışın dünyanın her tarafına ulaşıyor. Dürüst olacaksın en başta. Dürüst ol. Bırak insanlar efendime söyleyeyim seni beğensin beğenmesin önemli değil. Ama dürüstlük bir hazinedir. Güzel ahlak bir hazinedir. Ahlaksızlık piyasada dolu. Ama sen güzel ahlak sahibi olman gerekiyor. Yani dine zarar verenler, bak açık söylüyorum, ben Müslümanım diye geçinip ibadetini insanlara gösterip bunun karşılığında dünyalık bir heva ve heves peşinde koşanlardır. Bunlar İslam'a çok büyük zarar veriyorlar. İslam bunların yüzünden sekteye uğruyor. Hem dünya genelinde hem İslam toplumunda hem de ülkemizde. Yapmayacaksın arkadaş. İnsan gibi yaşayacaksın. Adem gibi yaşayacaksın. Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakı üzerine yaşayacaksın. Kimsenin hakkına girmeyeceksin, haksızlık yapmayacaksın, adaletsizlik yapmayacaksın. İki yüzlük münafıklık yapmayacaksın. Yalan dolan alevere talavere yapmayacaksın. Adam gibi olacaksın ki senin o ahlakın insanları cezbetsin. Görünüşte bakıyorsun insanlara, tatlı dilli, güler yüzlü ama <laughs> perdeyi bir kaldır, kalbine bak veyahut da o gönül alemine taşıdığına bak. Yalan, dolan, alevere, dalevere, düzenbazlık, tilkilik, kurtluk, her şey var bunda, her şey var. Niye? Çünkü köprüden geçinceye kadar ayıya dayı veya bir amacına ulaşıncaya kadar insanlara bir şeyler göstermeye çalışıyorlar. Yani tatlı göstermeye çalışıyorlar. Güzel göstermeye çalışıyorlar kendilerini. İşte bu, bu tip insanlar İslam'a zarar veriyor. İşte o İslam'a zarar veriyorlar. Bunun da cezası çok büyüktür. Allah tarafından onun cezasını çekecekler bunlar. Ama İslam'ın önünü kesiyorsun arkadaş.
İslam'a zarar veriyorsun. Müminsen mümin gibi yaşayacaksın. Alimsen alim gibi yaşayacaksın. Bir tarikat mensubuysan tarikat mensubu gibi yaşayacaksın. Bir hocasın hoca gibi yaşayacaksın. Her türlü pisliği yapacaksın, bir de din adına dem vuracaksın. Yürü. Sen dine zarar veriyorsun. Yapma bunu. O kisveye de bürünme. Aldatma insanları. Allah senin kalbini biliyor. İki yüzlülüktür bu. İnsanlara farklı gözükmek, Allah'a farklı gözükmek. Kimi kandırıyorsun sen ya? Kendini kandırıyorsun. Nefsi seni aldatıyor. O yüzden sırat-ı müstakim dost doğru olacaksın. Dost doğru olmayan arkadaş, yanlışını gördün mü tamam, yol vereceksin. Yürü diyeceksin. Ya işte yanlış da yapsa olmaz. Olmaz arkadaş. Yanlış yanlıştır, doğru doğrudur. Adam gibi yürüyorsa adam gibi yürüyeceksin. İslam ahlakı bunu gerektiriyor. Peygamberin yaşam tarzı böyleydi. Eshabelerin yaşam tarzı böyleydi. Mümin ve Müslümanların yaşam tarzı böyleydi. Sen kalkmışsın, hem nalına vuruyorsun hem mıhına vuruyorsun. İki yüzlülüktür bu ya. Sahtekarlıktır ya. O yüzden Müslüman, İslam devamlı lekeleniyor. İslam'a leke vuruyorlar arkadaş. Emeviler öyle yaptı. Emeviler peygamberin ehl-i beytini kılıçtan geçirdiler. İslam adına yaptılar ve başladılar zulüm etmeye, başladılar iki yüzlük yapmaya, başladılar münafıklık yapmaya. Dinde olmayanları dine soktular. Kendi ahlaksızlıklarını din diye sundular insanlara. Yapmadıkları pislik, yapmadıkları hakaret, yapmadıkları zulüm kalmadı. Ama İslam adı altında yapıyorlar bunu. Olur mu öyle şey ya? İki yüzlünün alemi yok. Müslüman olacaksın. Adam gibi adam olacaksın. Olmuyorsan o zaman gideceksin. Hangi yolda gitmek istiyorsan o yolda gideceksin. İslam'ı kullanma. Dini kullanma. Allah akıl fikir versin, hidayet nasip etsin. Allah o doğruyu, hakkı, batılı birbirine ayırma şuuru nasip etsin herkese. El Fatiha.